Drama programları. Erciyes Üniversitesi, Yeşim Uluçay, Ayşim Aşkın Çakmak, Sürgün.
Ağlayarak anlayamadığım bir şeyler söylüyordu. Titreyen elleri uyku sersemi vücuduma montumu bir türlü geçiremiyordu.
Akdeniz Üniversitesi, Tuğba Beyaz, Gamze Doğan, Asrın Zaferi.
Şanlı Çanakkale Zaferi'nin üzerinden tam tamına bir asır geçti. Yıllar geçer, asırlar olur. Ancak vatanı, milleti uğruna canını siper eden kahraman şehitlerimiz asla unutulmaz.
Erciyes Üniversitesi, Derya Kara, Erhan Durmaz, Masal Perisi.
Sevimli geceler çocuklar. Masal perisinin büyülü fısıltısıyla siz minik kahramanların dünyalarını renklendirmeye başucunuza geliyoruz.
Akdeniz Üniversitesi, Ezgi Taşlı, Murat Güler, Ezilenlerin Tiyatrosu.
Hepinizin bildiği gibi programımız interaktif olarak gerçekleşecek. Unutmayın, her an oyunumuza müdahale edebilirsiniz.
Akdeniz Üniversitesi, Semih Çalışkan, İmza Mustafa Kemal.
Kılıç ve kalem. Atatürk ikisini de büyük bir ustalıkla kullandı. Yaşamı boyunca aşklarını, özlemlerini, ihanetlerini ve gelecek kaygılarını tek tek kağıtlara döktü.
Kazananları açıklamak ve ödülleri vermek üzere yine değerli jüri üyelerimizden Can Doğan'ı sahneye davet ediyoruz alkışlarınızla.
Evet.
Hoş geldiniz Can Bey.
Merhaba.
Sayın Doğan, hoş geldiniz.
Merhabalar. Merhabalar.
Artık 3'ten 1'e.
Tek tek verelim isterseniz.
Valla öyle verelim, evet. Ben de elimde daha önce çok kağıt olduğu için tutamıyorum.
Bakalım.
Hemen 3'le başlayalım.
Bu yarışma genç iletişimcilerin er meydanı olacak bundan sonra umuyorum.
Evet, aynen öyle.
Evet, evet inşallah.
Büyük heyecan.
TRT Geleceğin İletişimcileri Ödülleri Radyo Yayıncılığı kategorisi drama programlarında üçüncü olan eser Asrın Zaferi, Akdeniz Üniversitesi'nden Tuğba Beyaz, Gamze Doğan. Ve ikinci eser için TRT Geleceğin İletişimcileri Ödülleri Radyo Yayıncılığı kategorisi drama programları dalında ikinci olan eser Masal Perisi, Erciyes Üniversitesi'nden Derya Kara, Erhan Durmaz.
Heh, pardon, ben size yanlış vermişim.
Ve biz gördük. TRT Geleceğin İletişimcileri Ödülleri Radyo Yayıncılığı kategorisi drama programları dalında birinci olan eser, Genel Müdürün önerisiyle bir es veriyoruz. Ezilenlerin Tiyatrosu, Akdeniz Üniversitesi'nden Ezgi Taşlı, Murat Güler.
Haydi bakalım. Birincilerimizi de alalım sahneye. Teşekkürler. Şöyle ben alayım elinden. Ağırlık olmasın sana. Evet, arkadaşlarımız gelirken bir yandan da hemen üçüncüyle başlayarak
Üçüncüyle başlıyoruz. Ellerinize sağlık, çok güzeldi programlar, ben dinledim. <laughs> İkinciler, bravo. Ve birinciler, ellerini sıkalım onların. Nicelere inşallah.
hep beraber kaldırıyoruz, ödüllerimizi gösteriyoruz. Biz de mikrofonu kaldırıyoruz. Çok teşekkür ediyoruz hepinize. Sağ olun.
Çok sağ olun. Tebrik ederiz.
Sağ olun.